Merhaba arkadaşlar, TUBITECH doksan altı doksan dört takımı olarak düzenlediğimiz Bilimle Öğren serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte kromoplastı inceleyeceğiz. Hep birlikte deneyi gerçekleştireceğiz ve gözlemlerimizi not edeceğiz. Ama ondan önce kromoplast nedir, ne işe yarar, bitkide neden bulunur vesaire gibi soruları cevaplamak için kromoplastı öğrenme köşemize dönelim.
Gördüğünüz gibi kromoplast canlıya kırmızı, sarı ve turuncu pigment veriyor. Kırmızı pigmenti likopen, turuncu pigmenti karoten ve sarı pigmenti ksantofil ismi veriliyor. Bu sayede canlıların dikkatini çekiyor ve tozlaşmaya yardım etmiş oluyor. Aynı zamanda kromoplast, kloroplastın ememediği dalga boylarını emerek kloroplasta yardım etmiş oluyor.
Kromoplastın bilgi köşesinden geri döndüğümüze göre deneyimize başlayabiliriz. Öncelikle kromoplast bitkilere kırmızı rengini veren bir organel olduğundan dolayı kırmızı renkli bir bitki üzerine incelemek daha kolay olacaktır. Bu yüzden de kızıl ateşi dikenin meyvesini aldık, topladık bahçemizden, okulumuzun bahçesinden ve <clears throat> bunların kabuklarını çıkardık. Neden kabuklarını çıkardık? Çünkü siyah kısımlar ve tohum kısımları bizim işimize yaramıyor. Şimdi bu kabuklarla birlikte fosfat çözeltimizi ekleyip karıştırıp e, santrifüje göndereceğiz. Bu aşamaları hep birlikte yapalım. E, bu kabukları ayırırken bir sürü kullanmak zorunda kaldım. Burada bir safety girsin araya öncelikle.
Tüm bu işlemleri yaparken güvenlik önlemi aldığınızdan emin olun. Safety first.
Sürüyü kullanırken lütfen e, yanımızdaki e, şey, öğretmenlerden veya büyüklerimizden yardım alalım. Çünkü biraz tehlikeli olabilir kesici alet sonuçta. Dikkat etmekte fayda var. Şunları kaldırdım. Tamam. Bunu ekledim kabuklarına. <clears throat> Yani kızıl ateşi dikeni meyvesi kabuklarını havanıma ekledim. Sonrasında mikropipet yardımıyla on ne? on mililitre. Tamam, on mililitre kadar su alacağım. on mililitre aslında engel olamıyorum. on mililitre kadar su alacağım. Üzerine ekleyip bunu havanda ezip karıştıracağız. Tamamdır. Tam on mililitre aldım. Çok mutluyum. Tamamdır. Buradaki çözeltimi üzerine koydum. Şimdi e, havan tokmayla ezeceğim bunu, iyice karıştıracağım. Ezme işlemimizi tamamladık. Biraz yani tam homojen olmasa da olabildiğince homojen bir görüntü elde ettik. Şimdi bunu e, santrifüj tüpümüzün içerisine aktaracağız. E, tortuları çok fazla istemediğimizden dolayı aktarırken e, şey, süzgeçle kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde. Şunu şu şekilde koydum. Bunu da böyle koydum. İnşallah dökmeden aktarabilirim.
Evet, şimdi kapağını kapatıp santrifüje götürüyoruz. Evet, çözeltimizi hazırlamıştık. Şimdi santrifüjleme işlemine geçiyoruz. Ee, cihazımız burada. Yani bağladık, açtık, her şey hazır. Bunu koyuyoruz ancak unutmamamız gereken bir detay var. Şöyle ki eşitlik sağlamazsak, yani denge oluşturmazsak santrifüj cihazında yalpalayıp kendine zarar verebiliyor. Dolayısıyla karşısına aynı miktarda su koyuyoruz ki dengesi sağlansın. Sonrasında başlatıyoruz. Bir dakika e, boyunca çevireceğiz ve şey, yani iki R P M, yani iki bin devir atacak dakikada. Bu şekilde e, sonrasında alacağız ve çözeltimizi inceleyeceğiz. Evet, başlattık. Çıkardık e, şeyimizi, çözeltimizi ve iki farklı bölüme ayrıldı. Görebiliyorsunuz umarım. Bunun üst taraftaki kısmını dökeceğiz. Alttaki kısmını da lamlamel aracılığıyla inceleyeceğiz. E, mikroskopta görüntüleyeceğiz diyeyim, daha doğru oluyor. Şöyle bu üstteki benim işime yaramıyor. Dolayısıyla döküyorum. Zaten alttaki direkt ayrılmış halde oluyor. Bunu da pastör pipetiyle alıyorum. Lamlamel hazırlayacağım. Bence oturabilirim burada. Bir türlü yapamıyorum. Evet. Yeterli. Bunları koyalım kenara. Üzerine de lamel koyuyorum. Tamamdır. Şu şekilde bir örnek hazırlamış olduk. Şimdi de şöyle göstereyim daha düzgün olsun. Şu şekilde bir örnek hazırlamış olduk. Şimdi de bunu mikroskopa yerleştirip incelemeye başlayacağız. Oh, biraz uzun sürecek sanırım. Hadi mikroskopla görüntülemeye başlayalım.
Santrifüjden çıkan çökeltimizi şu an on x'e mikroskop ile inceliyoruz. Bu da çökeltimizin kırk x'e görünüş hali.